Coin Haber kanalına hoş geldiniz. Lider kripto para birimi Bitcoin iki bin sekiz krizinin hemen sonrasında iki bin dokuz yılında Satoshi Nakamoto kullanıcı adına sahip bir kişi tarafından üretildi. Bugüne kadar her ne kadar Nakamoto hakkında birçok teori ortaya atılmış olsa da, halen bu ismin kimliği tespit edilememiş durumda. Pek çok isim bugüne kadar Bitcoin'i kurduğunu iddia etti. Şu ana kadar kimse Bitcoin'i ortaya çıkarttığını kanıtlayamamış durumda. Bugün itibariyle kripto Twitter'ın ana gündem maddelerinden bir tanesinin ise Satoshi Nakamoto isimli kullanıcı olduğu görülüyor. Satoshi kullanıcı adına sahip bu hesap, beş yıl aranın ardından ilk kez bir tweet paylaştı. İşte bazı isimlerin Bitcoin'in kurucusu olduğuna inandığı Satoshi kullanıcı adına sahip hesabın paylaştığı tweet. Bitcoin bir yüklem makinesidir. Önümüzdeki aylarda teknik incelemede açıkça yer almayan farklı yönleri inceleyeceğiz. Bu yönlerin tümü Bitcoin'in parçalarıdır ve önemlidir. Bu fikirlerin bazılarına ilk yıllarda değinildi, şimdi tahmin yürütme ve açıklama zamanı. Abonelerimizin bu hesabın Satoshi Nakamoto'yu taklit eden sahte bir profil olduğunu unutmaması gerekiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel kripto para haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.